Ahır ve kümes işlerini bitirdikten sonra birlikte bahçedeki fırını yakıp çınar ağacının altında kahvaltı sofrasını hazırlamaya koyuldular.
Her Anadolu kadını gibi hamayat, alçak gönüllü, cömert ve güçlü bir kadındı Aysun babaannesi.
Ne hikmetse onun hazırladığı yemekler çok lezzetli olurdu. Bütün köyde çeşit çeşit turşuları, reçelleri, pekmezleriyle tanınırdı.
Her sofra hazırlandığında aç olan biriler gelsin ister. O yüzden de sofrada gece gündüz misafir eksik olmazdı.
Atalarımız ne güzel de söylemişti. Misafir bereketiyle gelir diye. Yaşlı kadın sofrasını insan ayrımı yapmadan bütün komşularına açtığı için evinde ocağında bereketi hiç eksik olmazdı.
Komşuluk haklarına öylesine önem verirdi ki kocasından kalan emekli maaşını bile üçe taksim ederdi.
Üçte birini ihtiyaç sahibi komşularına gizlice verir, üçte birini bitişik köydeki fakir bir ailenin üniversitede okuyan yetim çocuğuna burs olarak gönderir, üçte birini de kendisi giderleri için kullanırdı. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in komşusu
Komşunu açken tok yatan bizde değildi. Sözün onun için çok önemliydi. Biliyordu ki toplumsal yardımlaşma beraberinde barış, kardeşlik ve huzur getirirdi.
Getirdim.
Hani gözükmüyor.
İyi olsun, kötü olsun, onun geçinemediği komşusu olmazdı. Çünkü o bütün komşularına iyi niyet beslerdi. Ona göre bir komşunun arkasından çekiştirip dedikodusunu yapmak kötülüklerin en büyüğüydü.
Kendisi dedikodu yapmadığı gibi başkalarının yapmasına da asla izin vermezdi.
Zira bir milletin barış ve huzur içinde yaşayabilmesi için kişilerin komşuluk haklarına mümkün olduğunca riayet etmesi gerekirdi.
Bunu başarmak için de güler yüzlü, adaletli ve paylaşımcı olmak yeterliydi.
İnsan olduğunu hiçbir zaman unutmaz, her işini insanların incitmeden Allah rızası gözetip ahiretini düşünerek yapardı Aysun'un babaannesi.
Onun bütün amacı iyi bir insan olmaktı. İyi bir insandı Aysun babaannesi.
Kendisinin başlattığı ve köylerindeki yıllardan beri uygulanan komşu günü etkinliğini onun iyi bir insan olduğunu ispatlıyordu.
Haftanın cuma günleri köyde yaşayan herkes evlerinde pişirdikleri yemekten bir tabak komşularına gönderirler. Böylece Köyde aç açık kalan kimse kalmazdı.
Gerisi çorap söküğü gibi gelirdi zaten.
Zekası, cömertliği, yardımseverliği ün yapmış tam bir Anadolu kadınıydı Aysun babaannesi.